Herkese yeniden sizlerle birlikteyiz. seksen günde Devrialem hikayemizin ikinci kısmını paylaşacağız bugün. Hikayenin ilk kısmında kahramanlarımız Bay Fogg ve Passepartout bir iddia üzerine dünya turuna çıkmışlardı. seksen günde dünya turu yapmayı hedeflemişlerdi. Bu yolculuk onları Hindistan'a götürmüştü. Bay Fogg'un yüzü bir Londra'da yaşanan bir hırsızlık vakasındaki hırsıza çok benzediği için Dedektif Fix onun hırsız olduğunu zannederek onun peşine takılmıştı. Kahramanlarımızın maceraları devam ediyor. Biz de sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. O anda lokomotifin uzun uzun düdük çaldığı duyuldu. Tren de gecenin koyu karanlığı içinde kaybolup gitti. Tam zamanında yola çıkmıştı. Tren oldukça kalabalıktı. Bunlar arasında birkaç subay ve sivil memurla afyon ve çivit tacirleri de vardı. Passepartout da efendisiyle aynı kompartmanda oturuyordu. Karşı köşede üçüncü bir yolcu daha yer almıştı. Bu adam General Sir Francis Cromarty'ydi. Süveyş ile Bombay arasında Bay Fogg'la kağıt oynayanlardan birisi de oydu. Şimdi de Benares yakınlarında konaklamakta olan kıtaların başına gidiyordu. Sir Francis Cromarty sarışın, iri yarı bir adamdı. elli yaşlarında kadar vardı. Sir Francis Cromarty yol arkadaşını oyun oynarken iyice incelemiş ve onun garip bir adam olduğunu anlamakta gecikmemişti. Tren ertesi gün yani yirmi bir Ekim tarihinde Kandeish topraklarında ilerlemeye başladı. Burası oldukça düzlük bir yerdi. Passepartout uyanmış, etrafı izliyordu. Saat on iki otuzda tren Burhanpur istasyonunda durdu ve Passepartout dünyanın parasını vererek bir pabuç aldı. Yerlilerin giydikleri cinsten bir pabuçtu bu. Üzerinde cam boncuktan işlemeler vardı. Yeni pabuçlarını böbürlene böbürlene ayağına giydi. Akşama doğru tren Sutur, durağında, Sutur sıra dağlarını tırmanmaya başladı. Ertesi gün yani yirmi iki Ekim'de Sir Francis Cromarty saat kaç diye sorunca Passepartout saatine baktı. Saat üç diye cevap verdi. Gerçekten de Passepartout'un meşhur saati hala Greenwich meridyenine göre ayarlıydı. Burası da yetmiş yedi derece kadar batıda olduğuna göre saat dört saat kadar gerideydi. Bunun üzerine Sir Francis Passepartout'a saatin doğrusunu söyledi. Vaktiyle Fix'in de yaptığı gibi bu saat farkının neden ileri geldiğini ona anlattı. Ama o da Passepartout inatçılık edip saatini ileri almadı. Tren sabahın sekizinde ve Rothal istasyonunu geçtikten sonra on beş mil sonra ormanın ortasındaki açıklıkta durdu. Ormanın kenarında bir iki ahşap evle birkaç işçi kulübesi, kulübesi vardı. Trenin kondüktörü vagonların önünden geçerek "Yolcular burada inecekler" diye bağırdı. Phileas Fogg, Sir Francis Cromarty'nin yüzüne baktı ama o da trenin ormanın ortasında niçin durduğunu anlayamamıştı.
Passepartout da onlar kadar hararetteydi. Hemen trenden indi. Biraz sonra da geri geldi. Efendim, demiryolu burada bitiyor dedi. O zaman Sir Francis Cromarty hayretle sordu. Bu da ne demek? Yani tren yoluna devam edemeyecek. Tuğgeneral hemen vagondan indi. Phileas Fogg da acele etmeksizin onu izledi. İkisi birlikte kondüktörün karşısına dikildiler. Sir Francis Cromarty, biz neredeyiz şimdi diye sordu. Colby köyündeyiz generalim. Burada mı kalacağız? E, öyle. Demiryolu, demiryolu inşaatı bitmedi ki. Ne? Demiryolu inşaatı bitmedi mi? Hayır, bitmedi. Burayla Allahabad arasında elli millik bir kesimin inşaatı henüz bitmedi. Ama Allahabad'dan ileriye demiryolu yine devam ediyor. İyi ama gazeteler demiryolu işletmeye açıldı diye yazmışlardı hani. Generalim, sizin okuduğunuz gazeteler aldanmış olacaklar. Sir Francis yavaş yavaş kızmaya başlıyordu. Peki ama nasıl olur da Bombay'dan Kalküta'ya bilet kesersiniz diye sordu. Biz biletleri hep böyle keseriz. Çünkü bizi tercih eden yolcular Colby ile Allahabad arasında demiryolu olmadığını, bu mesafeyi başka taşıt araçları ile geçmek gerektiğini zaten bilirler. Sir Francis olanlara iyice sinirlenmişti. Hele Passepartout bıraksalar kondüktörü bir temiz pataklayacaktı. Efendisinin yüzüne bakmaya bile cesaret edemiyordu. Bay Fogg'sa sadece "Sir Francis, isterseniz tartışmayı bırakalım da Allahabad'a gitmek için bir taşıt bulmaya çalışalım" dedi. Ya ama Bay Fogg, bu gecikmenin size de çok büyük zararı dokunacak. Hayır Sir Francis, ben bunu zaten hesaba katmıştım. Ne? Demek siz yolun kapalı olduğunu... Yok canım, yolun kapalı olduğunu nereden bileceğim? Ama önünde sonunda yol boyunca karşıma bir engel çıkacağını biliyordum. Neyse, henüz hiçbir şey kaybolmuş değil. Programımın zaten iki gün önündeyim. Bunları feda etsem bile sonuç değişmez. Kalküta'dan Kasım'ın ikinci günü öğleyin Hong Kong'a bir vapur var. Bu ayın yirmi ikisi ve Kalküta'ya ulaşmak için de yeterli zamana sahibiz. Zaten yolcuların çoğu buradan öteye yolun bitmemiş olduğunu biliyordu. Bu yüzden herkes trenden inmiş, köyde ne kadar araba, tahterevan, midilli gibi ulaşım aracı varsa hepsini ele geçirmişti. Bu yüzden Bay Fogg'la Sir Francis Cromarty bütün köyü aradılar. Ama hiçbir taşıt bulamadan geri döndüler. Phileas Fogg, "Ben yürüyerek giderim" dedi. Passepartout o sırada efendisinin yanına gelmişti. Bu sözleri işitince içinden "Eyvah, hapı yuttuk" dedi. Sonra da süslü süslü fakat çok ince tabanlı pabuçlarına bakarak düşünceli düşünceli başını salladı. İyi ki o da kendi hesabına araştırmalar yapmıştı. Biraz ezile büzüle ee, "Efendim, ben bir taşıt buldum galiba" dedi. "Neymiş o bulduğun?" diye sordu Bay Fogg. "Bir fil buldum. Yüz adım kadar ötede oturan bir Hintli var. Fil onun."
Gidip bakalım şu file dedi. Beş dakika sonra Phileas Fogg, Sir Francis ve Passepartout bir kulübenin içinde bir Hintli ile oturuyordu. Bahçe gibi bir yerde ise bir fil durmaktaydı. Bay Fogg'la iki arkadaşının isteğiyle Hintli onları o bahçe gibi bir yere soktu. Phileas Fogg fili kiralamaya karar vermişti. Bu hayvanların soyu tükenmeye yüz tuttuğu için Hindistan'da fillere çok değer verirler. Bay Fogg Hintli'ye ne kadar para teklif ettiyse kiralamayı kabul ettiremedi. Bu sefer Phileas Fogg fili satın almaya karar verdi. Bin İngiliz sterlinine satar mısın onu? Fakat aksilik bu ya. Hintli filini satmak da niyetinde değildi. Ama belki de daha fazla para koparmak için böyle davranıyordu. Nihayet Bay Fogg iki bin İngiliz sterlini verince Hintli hayvanı satmaya karar verdi. Alışveriş bittikten sonra iş bir kılavuz bulmaya kalıyordu. Bu daha kolay çözümlendi. Zeki yüzlü bir Hintli, "İsterseniz sizi ben götüreyim" dedi. Bay Fogg kabul etti. Ona da yolculuğun sonunda dolgun bir para ödeyeceğine söz verdi. Adam filin üstüne bir örtü yaydı. Sonra hayvanın sırtına iki yanı küfeli bir semer geçirdi. Bunlar yolculuk için hiç de elverişli değildi ama yapılacak fazla bir şey de yoktu. Küfelerin birine Sir Francis, diğerine de Phileas Fogg bindi. Passepartout da örtünün üzerinde efendisiyle generalin arasında oturarak bacaklarını filin sırtının iki yanından aşağıya sarkıttı. Yerli kılavuz ise filin boynuna tırmandı ve saat dokuzda köyden ayrılarak kestirme olsun diye hurma ağaçlarından oluşan bir ormana daldı. Kılavuz hep kestirmeden gidiyor, yerlilerden uzak durmaya çalışıyordu. Geceyi bir evde geçirdiler. Sabah altıda tekrar yola çıktılar. Kılavuz o akşam Allahabad istasyonuna varacağını umuyordu. Yolculuk olaysız geçiyordu. Fil akşama doğru korku belirtileri göstererek birdenbire duruverdi. Saat dörttü. Ormandan bir takım gürültüler geliyordu. Kılavuz yolcuları indirip fili bir ağaca bağladı. Ve gürültünün nereden geldiğine bakmaya gitti. Birkaç dakika sonra da geri geldi. Brahmanlar toplu halde bu tarafa doğru geliyorlar dedi. Ne yapıp etsek de onların gözüne gözükmesek. Sonra fili bir fundalığın içine gizledi. Yolcular da ağaçlara çıktı. Çalgı sesleriyle insan çığlıkları gittikçe yaklaşıyor, şarkılar, davul ve zil sesleri birbirine karışıyordu. Çok geçmeden alayın baş tarafı ağaçların altından gözüktü. Ağaçtan bunlar rahatlıkla görülebiliyordu. En önde rahipler vardı. Bunların etrafını bir sürü kadın, erkek ve çocuk almıştı. Ölüler için söylenen dualardan birini hep bir ağızdan mırıldanıyorlardı. Yerliler acayip bir şekilde boyanmışlardı. Arabanın her tarafını yılanlarla süslemişler, üstüne de korkunç ve çirkin bir heykel oturtmuşlardı. Arabayı iki çift hörgüçlü yaban öküzü çekmekteydi. Bu heykel kafası kesik bir devin üstünde ayakta durmaktaydı. Kılavuz, Tanrıça Kali, aşk ve ölüm tanrıçasıdır bu, dedi. Paspartu, ölüm tanrıçası olmasına aklım erer ama aynı zamanda aşk tanrıçası oluşuna hayır, dedi. Böyle suratsız bir kadın aşk tanrıçası, tanrıçası olur mu hiç ya? Yerli Paspartu'ya sus diye işaret etti. Yerliler heykelin etrafında çeşitli hareketler yaparak dans ediyorlardı. Onların peşi sırada birkaç tane Brahman kadını geliyordu. Bunlar en güzel elbiselerini giymişlerdi. Yanlarında ayakta duracak gücü olmayan bir kadını sürüklüyorlardı. Bu kadın gençti. Bir Avrupalı gibi beyaz tenliydi. Boynu, kolları bir sürü mücevherle süslüydü. Üzerindeki ince bir tülle örtülü altın pullu bir entarinin kıvrımları arasından vücut hatları iyice belli oluyordu. Bu genç kadının arkasından muhafızlar gelmekteydi. İyice silahlanmışlar ve omuzlarındaki tahtrevanda bir ceset taşımaktaydılar. Bir ihtiyarın ölüsüydü bu. Sanki hala hayattaymış gibi bu ölüyü güzelce giydirmişlerdi. Bunların arkasından da kendinden geçmiş bir sürü din adamı geliyordu. Sir Francis bütün gürültü patırtının geldiği yere acayip ve kederli bir tavırla bakıyordu. Kılavuza dönerek, "İnsan kurban edilen bir tören bu değil mi?" diye sordu. Kılavuz, evet anlamına gelen bir işaret yaptıktan sonra parmağını dudaklarına götürdü. Alay ağır ağır araç, ağaçların arasından geçip gitti. Sonra ormanın derinliklerinde sesleriyle birlikte kayboldu. Phileas Fogg, Sir Francis'in söylediği bu kurban sözcüğünü işitmişti. Alay geçip gittikten sonra sordu. Neymiş bu tören? Tuğgeneral cevap verdi. Bay Fogg, bunun insanların kurban edildiği bir tören olduğu doğru. Ama kurban zorla değil, isteğiyle katılır. Şu demin gördüğünüz genç ve güzel kadın var ya, yarın şafakla beraber onu diri diri yakacaklar. Peki o ölü ne oluyor öyle? Bu sefer kılavuz cevap verdi. Ölü kadının kocası olan prens. Bu adam Bundelkund'da bağımsız bir racadır. Phileas Fogg en ufak bir heyecan belirtisi göstermeden sordu. Nasıl oluyor da böyle vahşice gelenekler buralarda hala yaşayabiliyor? İngilizler neden kaldırmadılar bunu? Sir Francis, artık Hindistan'ın birçok yerinde insan kurban edilmiyor böyle. Ama biz bu bölgelere, hele de bu Bundelkund bölgesine hiç söz geçiremiyoruz. Vindhya dağlarının bütün kuzey yamaçlarında boyuna adamlar öldürülür, yağmalar yapılır.
Paspartu da "Vah zavallı kadın, diri diri yakacaklar onu ha" diri diye mırıldanıyordu. Zaten yakılmazsa akrabaları ona hayatı zindan eder. Saçlarını tıraş ederler, yemek vermezler, evden kovarlar. Sonunda zavallı kadın uyuz köpek gibi bir köşede ölüp gider. Onun için böyle bir ömür sürmektense diri diri yakılmayı tercih ederler. Tuğgeneral bunları anlatırken kılavuz devamlı başını sallıyordu. Sir Francis sözlerini bitirdikten sonra "Ama bu kadın kendini isteye isteye yaktırmıyor" dedi. Zavallıyı da yarın şafakla birlikte yakacaklar. Nereden biliyorsun? Bundeklung'da bu işi herkes bilir. İyi ama kadıncağız da hiç de karşı koymak ister gibi bir hal yoktu. Onu kenevir dumanı ve afyonla sarhoş etmişlerdir de ondan. Peki nereye götürüyorlar kadını? Buradan iki mil uzakta. Pillaji Tapınağı vardır. Oraya götürüyorlar. Yakılacağı saat gelinceye kadar geceyi orada geçirecek. Yakma işi ne zaman olacak? Yarın sabah güneş doğarken. Kılavuz bu cevabı verdikten sonra fili sık fundalıktan çıkarıp boyuna tırmandı. Fakat tam özel bir ıslık sesiyle hayvanı sürmeye başlayacağı sırada Bay Fogg onu durdurdu. Sir Francis'e dönerek "Şu kadını kurtarsak ne olur?" diye sordu. General, "Kadını kurtarmak mı? Çıldırdınız mı siz?" Bay Fogg dedi. "Hem yolunuzdan da kalırsınız bu yüzden. Zararı yok. Şimdiki halde programımın on iki saat ilerideyim. Bu on iki saati de bu iş için kullanabilirim. Ha o başka. Cidden iyi bir insansınız siz Bay Fogg. Eh bazen. Vakit bulduğum zaman öyleyimdir dedi. Bu çok büyük yüreklilik isteyen bir tasarıydı. Bay Fogg dünya turunu tehlikeye atmış olacaktı. Ama hiç çekinmedi. Kadını kurtarmaya karar verdiler. Bir saat sonra Pillaji Tapınağı'na yaklaştılar. Zavallı kadını nasıl kurtaracaklarını araştırdılar. Akşam olunca keşfe çıktılar. O sırada Hint yoksullarının feryatları bir bir susuyordu. Bunların hepsi afyonkeşti. Hep birlikte ormanda ilerlemeye başladılar. Küçük bir ırmağın kenarına geldiler. Orada kocaman bir odun yığını gördüler. Yığının üstünde Raca'nın ölüsü duruyordu. Adam da dul karısı ile beraber yakılacaktı. Biraz daha ileriye gittiler. Tapınağın içine girmenin imkansız olduğunu anlamışlardı. Tuğgeneral, "Bekleyelim" dedi. Daha sekiz saatimiz var. Belki nöbetçiler de uyur. Bunun üzerine bir ağacın altına oturup beklemeye başladılar. Gece yarısına kadar beklediler ama bir değişiklik olmadı. Aralarında konuşma yaparak tapınağa arkadan girmeye karar verdiler. Gece yarısına doğru ıssız ormandan yürüyerek tapınağın duvarları dibine ulaştılar. Ancak duvarları delmek gerekiyordu. Bunun için çakıdan başka aletleri yoktu. Hep birden işe koyularak delik açmaya uğraşıyorlardı. İşler ilerlemekteydi ki tapınağın içinden bir bağırışma duyuldu. Buna da dışarıdan hemen başka bağırışmalar karşılık verdi. Hemen ormanın içine kaçıp saklanmaya başladılar. Fakat o sırada dehşetli bir aksilik oldu.
Tapınağın arka tarafında muhafızlar kimseyi yaklaştırmayacak şekilde yerlerini aldılar. Dört, dört arkadaşın o anda duydukları hayal kırıklığını anlamak imkansızdı. Şimdi zavallı kadın nasıl kurtaracaklardı? General alçak sesle "Dönmekten başka çaremiz yok galiba" dedi. Kılavuz "Evet, başka çare yok" diye cevapladı. Fogg "Durun" dedi. "Ben Allahabad'a yarın öğleden sonra öğleden önce ulaşsam da olur." Sir Francis cevap verdi. "İyi ama ne yapmak niyetindesiniz? Birkaç saate kadar güneş doğacak sonra şimdi talihimiz yaver gitmedi ama bakarsınız son anda işler yoluna giriverir." Diğer yandan da Passepartout bir ağacın dallarına tırmanmış, kafasındaki bir düşünceyi evirip çeviriyordu. Bu düşünce önce aklından bir şimşek gibi geçivermişti. Sonunda zihninde iyiden iyiye yer etti. Önce kendi kendine delilik olur bu diye söylenmişti. Şimdi ise neden olmasın diyordu. Binde bir de olsa yine de bir şanstır bu. Denemeye değer. Sonra bu herifler öyle aptal şeyler ki. Sonra kafasındaki şeyin ne olduğunu fazla düşünmedi bile. Çok geçmeden ağacın altındaki dalların üzerinden çevik hareketlerle yılan gibi kaymaya başladı. Dallar daha yere doğru eğilmişti. Eskiden cambazhanelerde çalışmış, itfaiyecilik yapmış, ayrıca jimnastikle de uğraşmış olduğu için Passepartout bu işi büyük bir kolaylıkla yapıyordu. Saat ilerliyordu. Zaman gelmişti. Yerlere serilip uyumakta olan bütün insanlar dirilen ölüler gibi kımıldanmaya başladılar. Sağda solda birkaç kişi ayağa kalkmıştı bile. O sırada tam tam sesleri duyuldu. Demek ki zavallı genç kadının ölüm saati gelmişti artık. Tam o sırada tapınağın kapıları açıldı ve içeriden dışarıya daha kuvvetli bir aydınlık vurdu. Bay Fogg'la Sir Francis bu çiğ ışığın içinde biçare kurbanı gördüler. İki rahip zavallıyı kollarından tutmuş dışarıya sürüklüyordu. Hatta onlara öyle geldi ki kadıncağız son bir gayretle canını kurtarmaya uğraşmakta, afyonun sarhoşluğunu dağıtıp cellatların elinden kurtulmak için çabalamaktaydı. Sir Francis'in yüreği birden hop etti. Çırpınır gibi bir hareketle Phileas Fogg'un elini, Phileas Fogg'un elini yakaladı. O sırada arkadaşının elinde bir bıçak tutmakta olduğunu gördü. Diğer yandan kalabalık da harekete geçmişti. Kenevir dumanları yüzünden genç kadın yine uyuşuk bir halde düşmüş bulunuyordu. Hint yoksullarının arasından geçerken bunlar inançlarının etkisiyle bağırışıp çağrışıyorlardı. Phileas Fogg'la arkadaşları kalabalığın son sıralarında karışarak onunla beraber ilerlediler. İki dakika sonra ırmağın kenarına varmışlar. Odun yığınından elli adım kadar uzakta durmuşlardı. Raca'nın ölüsü hala odunların üstünde yatmaktaydı. Alacakaranlıkta genç kadını da seçebildiler. Zavallı kadın hiç kımıldamıyordu. Onu da kocasının yanına uzatmışlardı.
Sonra birisi meşaleyi odunun yığınına yaklaştırdı. Odunlar zaten yağ içinde olduğu için hemen alev aldı. O sırada Fogg delice bir cesaret göstererek odun yığınına doğru fırlamak istedi ama Sir Francis ile kılavuz onu güçlükle tuttular. Fakat Fogg onları itip ellerinden kurtulmuştu ki sahne birden değişiverdi. Korku dolu bir feryat yükseldi. Bütün kalabalık dehşet içinde yere kapandı. İhtiyar Raca galiba ölmemiş olacaktı. Çünkü onun birden tıpkı bir hortlak gibi doğrulduğu, genç kadını kollarından alıp yattığı yerden indiği görüldü. Dumanlar, buharlar ona hayalet gibi bir görünüm vermekteydi. Yoksullar, muhafızlar, rahipler birden korkuya kapılmışlar, yere kapanmaktan başka yapacak hiçbir şey bulamamışlardı. Hiçbiri başını kaldırıp böyle bir mucizeye bakmaya cesaret bile edemiyordu. Zavallı kadınsa baygın bir haldeydi. Hiç kımıldamıyordu. Kendisini taşıyan kuvvetli kolların arasına giriverdi. Sanki tüy gibi hafifti. Bay Fogg'la Sir Francis yere kapanmıştı. Onlar ayakta duruyorlar, kılavuz ise başını eğiyordu. Dirilen adam böylece kadının kucağında olduğu halde yürüyerek Bay Fogg'la Sir Francis'in durdukları yere kadar geldi. Sonra sert bir sesle onlara hemen sıvışalım dedi. Koyu dumanların ortasında odun yığınına kadar sokulmuş olan kişi Paspartu'dan başka biri değildi. Cesur uşak ortalığın henüz karanlık olmasından yararlanarak genç kadını ölümden kurtarmıştı. Sonra rolünü de çok cüretli bir şekilde oynamış, üstelik talihi de yaver gitmiş ve genç kadını kucakladığı gibi korkudan yerlere kapanan kalabalığın arasından geçirivermişti. Biraz sonra dördü birden ormanın içinde kayboldular. Fil de yine hızlı adımlarla onları götürmeye başladı. Paspartu kılık değiştirerek genç kadını kurtarmayı başarmıştı. Fakat Hintliler dönen dalaverenin farkına varmışlardı. Çünkü yeniden bağırışmalar, feryatlar duyuldu. Hatta bir kurşun vızlayarak gelip Phileas Fogg'un şapkasının ucuna bile değdi. Gerçekten de alev alan odun yığınının üzerinde yalnız ihtiyar Raca'nın cesedi görülmekteydi. İlk korkuları geçince rahipler genç kadının kaçırıldığını anlamışlardı. Bunun üzerine rahipler arkalarında muhafızlarla hemen ormana dalmışlardı. Fakat kadını kaçıranlar çoktan oradan uzaklaşmıştı bile. Kaçırma işi başarıyla sona ermişti. Sir Francis Paspartu'yu tebrik etmiş, efendisi ise sadece aferin demekle yetinmişti. Ama bu söz onun ağzından çıkan derin bir beğenme ve övgü belirtisiydi. Çünkü Phileas Fogg duygularını çok fazla ifade edebilen birisi değildi. Genç kadına gelince olup bitenlerin farkına bile varmamıştı. Filin sırtındaki küfelerden birinde uyumaktaydı. Kılavuz fili çok büyük bir ustalıkla sürmekteydi. Saat yedide durup mola verdiler. Bayan Auda Hindistan'da kalırsa er geç yine o cellat heriflerin eline düşer. Bu adamlar bütün ülkeye yayılmış durumdadırlar. İngiliz polisini hiçe sayarak kurbanlarını Ma- Madrasa'da, Bombay'da, Kalküta'da nerede olursa olsun ele geçirmenin bir yolunu bulurlar.
Generale göre genç kadının güvenliğini ancak Hindistan dışında sağlanabilirdi. Bu da onu ülke dışına çıkarmakla mümkün olabilecekti. Söylediklerinizi göz önünde tutar, gereğini yaparım. Merak etmeyin general, dedi Phileas Fogg. Saat ona doğru kılavuz Allahabad istasyonuna yaklaştıklarını haber verdi. Phileas Fogg hemen ertesi gün yani yirmi beş Ekim'de öğleyin Hong Kong'a kalkacak olan vapura yetişmek zorundaydı. Bu yüzden Kalküta'ya vaktinde ulaşması gerekiyordu. Bayan Auda'yı istasyonda bir odaya bıraktılar. Genç kadına birkaç tuvalet eşyası ile giyim eşyası satın alma işi için geniş bir kredi açmıştı. Uşak hemen yola çıktı. Allahabad sokaklarında dolaşmaya başladı. Allahabad, Tanrı şehri demekti. Burası Hindistan'ın en kutsal şehirlerinden birisidir. Çünkü iki kutsal nehrin yani Ganj ve Jumna'nın birleştikleri noktada kurulmuştur. Passepartout alışveriş yaparken bir yandan da şehri görmek imkanı buldu. Bayan Aouda kendine gelmeye başlamıştı. Rahiplerin üzerinde yarattıkları etki ve afyonla kenevir dumanlarının verdiği sarhoşluk yavaş yavaş azalmaktaydı. Tren biraz sonra Allahabad istasyonundan ayrılacaktı. Kılavuz bekliyordu. Bay Fogg onun ücretini anlaştıkları fiyat üzerinden ödedi. Bir kuruş bile fazla vermedi. Bu da Passepartout'un biraz garibine gitti. Çünkü efendisinin bu fedakar kılavuza çok şey borçlu olduğunu pek iyi biliyordu. Sonra fil meselesi vardı. Bu kadar yüksek fiyata alınmış bir fili ne yapacaklardı? Fakat Phileas Fogg bu konuda kararını vermişti bile. Kılavuza döndü. Görevini iyi başardın doğrusu dedi. Gördüğün hizmetin bedelini ödedim ama gösterdiğin fedakarlığın karşılığını henüz ödemedim. Şu fil var ya, al onu senin olsun. Kılavuzun gözleri sevinçle parladı. İyi ama efendim, bu fili vermekle bana büyük bir servet bağışlıyorsunuz dedi. Bay Fogg, sen dediğime bak, bu fili al dedi. Ben sana bu hesapla borçlu bile kalırım. Passepartout, hah şöyle, şimdi işler yoluna girdi diye bağırdı. Al arkadaş, al bakalım, bu fil yiğit, cesur bir hayvanmış doğrusu. Biraz sonra Phileas Fogg, Sir Francis ve Passepartout rahat bir vagona yerleşmişlerdi. Bayan Aouda ise kompartmanın en rahat köşesinde oturuyordu. Tren var hızıyla Benares'e doğru yol almaktaydı. Bu şehir Allahabad'dan seksen mil kadar uzaktaydı. Uzaktaydı. Tren bu uzaklığı iki saatte aşıverdi. Yol boyunca genç kadın tamamen kendine geldi. Kompartımanda hiç tanımadığı insanlar arasında Avrupalı elbiseleri giymiş olarak oturduğunu görünce pek şaşırdı. Yol arkadaşları önce onunla meşgul oldular. Sonra da General Fogg'un gösterdiği fedakarlığı, Passepartout'un cüretli buluşunu anlattı. Bay Fogg anlatılanları hiç ses çıkarmadan dinledi. Pas- Passepartout ise utancından kıpkırmızı olmuştu. Bayan Aouda kurtarıcılarına söz söyleyerek değil de sevinç gözyaşları dökerek candan teşekkür etti. Hint toprağına yeniden gözü ilişince zavallı kadın korkudan tir tir titremeye başladı. Phileas Fogg Bayan Aouda'nın zihninden geçenleri anladı. Genç kadını ferahlatmak için her zamanki gibini kılını kıpırdatmadan "İsterseniz sizi de Hong Kong'a götürürüm. Bu iş kapanıncaya kadar orada kalırsınız, olmaz mı?" dedi. Bayan Aouda bu teklifi sevinçle kabul etti.
Saat yarımda tren Benares istasyonunda durdu. Sir Francis arkadaşlarından burada ayrılacaktı. Onun için generalle Phileas Fogg burada vedalaştı. Ona başarı diledi. Bay Fogg arkadaşının elini hafifçe sıktı. Bayan Aouda ise generale daha dostça veda etti. Benim için yaptıklarınızı hiçbir zaman unutmayacağım dedi. Paspartu'ya gelince general delikanlının elini sevgiyle sıktı. İkisi de heyecanlıydılar. Ve sonra ayrıldılar. Evet, seksen günde devre alem hikayemizin ikinci kısmı da buraya kadar. Bir sonraki videoda seksen günde devre alem hikayemizin üçüncü kısmını sizlerle paylaşacağız. Hikayemize devam edeceğiz. Bu hikayenin devamını ve buna benzer diğer hikayeleri kaçırmamak için KidZania İstanbul'un Instagram ve YouTube hesaplarını takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. See you!